Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dead Island Riptide ya da Riptide, bilmiyorum nasıl okunuyor. Bugün Dead Island'la karşınızdayım arkadaşlar. Bu sanırsam Dead Island serisinin ilk oyunu ve Definitive Edition yapmışlar. Çünkü bayağı eski bir oyundu. Yanlış hatırlamıyorsam 2012'de falan çıkmıştı. Bilmiyorum yani ilk oyunu da olmayabilir. Ondan da tam emin değilim. Sadece tek bildiğim şu zombi oyunu. Zombi temalı oyunlar hakkında da zaten biliyorsunuz dünyayı zombiler basmıştır. Biz onları öldüren bir askerizdir. Bu tarz böyle saçma hikayeler oluyor genelde. Aslında bu da zombi oyunlarının tek hikayeli olduğunu gösteriyor da. Dying Light galiba hatırlıyorum çok özgün bir hikayeye sahipti. Ama o da yani klasik hikayelerden birisi. Neyse, çok uzatmak istemiyorum. Dead Island'da başlayalım sizlerle beraber. Eğer hoşuma giderse seri yapma planım var. Sonuçta Definitive Edition. Steam'de ücretsizdi bu arada. Bilmiyorum hala ücretsizse siz videoyu ne zaman izliyorsunuz onu da bilmiyorum gerçi ama girip alabilirsiniz hala ücretsizse. En azından beleş yani arkadaşlar. Girin oynayın. Kafa dağıtın, stres dağıtın. Çıkın gidin. Bence güzel. Umarım güzel oyundur. Seri yaparız. Çünkü seri yapmak istiyorum gerçekten. YouTube kanalımda galiba hiç seri yaptığım bir oyun yok şu ana kadar. Sizlerle birlikte ilk serimiz olmuş olur. Bu da, ha şunu da söyleyeyim oyunu başlatmadan önce. Ben hani şurada şu anda continue yazıyor. Çünkü sinematiği falan baktım hani sesler nasıl diye. Arkadaşlar neden bilmiyorum, sinematiğin sesini bir türlü ayarlayamıyorum. Buradan falan da baktım. Hani zaten şurada görüyorsunuz ses seviyeleri gayet aşağıda. Fakat sinematiğin seviyesi inanılmaz bir şekilde yüksek geliyor. Onu ayarlayamadım. Ben o yüzden sinematiklerde hiç konuşmayacağım. Editlerken ya Türkçe altyazı geçerim hani oralara ya da artık bilmiyorum, siz sadece bakarak anlamaya çalışacaksınız. Ya da özetlerim sinematikleri, bilmiyorum. İnşallah oyunda da çok sinematik yoktur. Çünkü ses seviyesi azalmıyor garip bir şekilde. Neyse hadi başlayalım o zaman hızlı bir şekilde. Şuradan play diyelim. Buradan new game diyeceğim. Burada karakterler var. Karakter seçiyoruz. Ben bu karakteri seçmiştim. Hiç şey yapmak istemiyorum. Hepsinin teker teker farklı özellikleri var ama bu karakteri seçtim ben.
When I was growing up in New Orleans, all I ever wanted to do was rap.
Buradan başlıyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Ha pardon. No no no.
Man, I couldn't catch a break till Hoodoo You Voodoo.
Buna ne demiştik? Survival demiştik galiba değil mi? Survival olması daha iyiydi.
It was supposed to be a joke, but all of a sudden I was rich as shit.
Zannedersem. Bu şeydi.
I had everything I ever wanted, man. Everything. Except respect.
Ya şimdi Survival and Damage de güzeldi aslında.
Nobody thought I was the real deal. Just some no-talent one-hit wonder. And hell, if I didn't start believing there's no surprise I didn't have another hit after that.
Balanced olsun ya. Dengeli ha.
I ain't nothing to say.
Balanced olsun ya arkadaşlar. Balanced olsun bari.
My name's Perna, and I'm going to tell you about the worst bloody holiday ever. I was at the Royal Palms Resort on Banoi, working as a bodyguard for some asshole CEO. I figured once he left the island, I'd have a good week to relax on the beach, enjoy a Mai Tai or two. But no, that wasn't to be. As I woke up one morning to discover that the goddamn zombie apocalypse had arrived.
Yani klasik zombi kıyameti. Konuşuyorum, inşallah duyuluyordur. Boş konuşma.
A local lifeguard by the name of Sinamoi saved my life. And soon after that, I discovered I was immune to whatever this plague was. I met a few others who were immune, and somehow we were all elected to save everybody else.
Salgın. Klasik bu salgın muhabbetleri.
There was Sam B, a one-hit wonder hip-hop star from the States, Logan, an ex-football player and full-time douchebag who never missed a chance to hit on me, and Shin Mei, a sweet little hotel clerk who was as brutal with a blade as anyone I had ever seen.
Tabii fix. Bu bizim karakter, seçtiğimiz karakter.
Together, we went to Norsby to try to gather more supplies.
Ve buraya oyundan görüntü koymaları bence iyi olmamış.
And from there, things really went to hell. The army tried to contain the infection, but they were bloody useless. Banoi itself was totally isolated. It was pretty clear we were on our own. At this point, we just wanted off that goddamn island, and that's what led us to that maximum security prison. You see, some dickhead colonel by the name of Ryder White lied to get us to track down what he thought was a cure for this zombie plague.
Biz teker teker bu karakterlerin hikayesini oynayacak mıyız acaba?
Well, that cure ended up turning White into a giant bloody maniac.
Hadi bakalım.
Luckily, we hooked up with a prisoner who flew us out of there on the colonel's helicopter. We were off that goddamn island at last, and everyone we tried to save back on Banoi, well, they just didn't make it.
Şu pilot Breaking Bad'deki adama benzemiyor mu ya? Şey, Breaking Bad diyorum. Prison Break'teki adama.
Except for that little native girl, Nerima.
Breaking Bad ne alakası ya?
We spotted that naval vessel just in time, as we were just about out of petrol.
Yerema. Yerema. <laughs> Pardon arkadaşlar, özür diliyorum.
We couldn't believe how lucky we were to finally find a safe haven.
Haydi. Oo. <laughs> Garip tepkiler. Çok güzel bir manzara. Bu manzaraya karşı uyanmak istediğiniz arkadaşlarınızı etiketleyin. Benim lan benim. Bu bizim çar mı? Yok. Başka bir çar değil. Başımıza bela almadan hayırlısıyla bir atlatsak. Bak bak, Prison Break'teki adam. Kaçıyor. İndir baba indir.
Get your hands off me!
Ne oluyor?
What the hell?
What is going on here?
Get off me!
Abicim sizdeniz ya, ordudanız biz, alo.
Get it off me! Get it off!
Ya böyle bir hakkın yok.
Ne oluyor amına koyayım ya? O Ugandalı mı lan o?
What's with the cuffs?
Sorry, but I can't take any chances. My orders are to take you into custody and transport you to a secure quarantine area.
And who the hell are you?
Hocam. Ha, doğru soru.
Lieutenant Colonel Samuel Hardy. Don't resist and you'll be fine. We just need to be sure you don't pose a threat.
Man, we no threat. The threat's on Banoi. You have any idea what's happening back there?
We have an idea. We're hoping you can help us fill in the details.
Doğru soru.
Especially her.
You keep the hell away from her.
Frank Serpo. I should have guessed. Are you the one in charge of this clusterfuck? Watch yourself with this guy. This freak would sell out his own mother.
Bak pilotu da tutukladılar. Ne alaka?
If he had one.
Bu adam kaçar yalnız.
Take the immune down to the lab.
Ben izledim, o kaçıyor.
The two others will come with me.
<laughs>
Lab?
Hey, do we look like goddamn guinea pigs to you?
I'm a citizen of the USA, man. I got motherfucking rights.
Back off, Serpo. Just stay out of it.
Ne oluyor? Elini mi ısınıyor lan o? Ben de böyle tepki vermeliyim ya.
What the fuck, man?
Ne oluyor lan bana?
Don't do that again.
Ayol.
One less immune won't make any difference.
Yapamazsınız.
Now take him to the lab.
You may have command over Pell and I, but on this ship, I'm in charge and I have my orders.
Your orders are to follow my orders, Colonel. Would you like me to call your superiors?
Doğru soru. Doğru soru. Adam doğru dedi usta.
Somebody tell me what the fuck is going on here.
Evet şimdi. Ne oluyor?
They have a very high tolerance, Mr. Serpo. I've already administered 3 doses.
So how much longer? You said we'd have results by now.
Hocam biz denek değiliz ya.
Sir, this is uncharted territory. We'll need another day at least.
Abi biz denek miyiz amına koyayım? Ne bu? Ne oluyor yine ya?
Just be careful.
Ne oluyor yine?
We don't want him dying on us.
What about the native woman, Yerema?
That's a more complicated case. He's being taken to another location.
Don't worry. I'm keeping a close eye.
Oh, God.
Herkes farklı bir yerde uyanıyor. Galiba dediğimi yapacağız. Herkesin ayrı ayrı hikayesi mi?
What the hell happened?
Yoksa hep birlikte mi? Ben bir karakteri seçtim sadece.
Motherfuckers drugged us.
Who are you?
Alışkınsındır diyeceğim.
Hey, we're talking to you.
Irkçılık olacak o.
I'm nobody, really.
You've been bitten.
Bu adam Left 4 Dead'deki adam değil değil mi? Çok benziyor.
Long enough.
O mu?
I guess it doesn't affect me.
So you immune too?
So it seems. What? They plant you here to spy on us? <laughs> Right, that's why I'm beat to shit like this. It's all part of my cover.
So,
Sesi biraz artıracağım bu arada. Az olabilir.
Yeah. I'm guessing they're trying to figure out why we're all immune to this.
How'd you get here?
I was a soldier before the shit hit the fan. Part of a huge humanitarian search and rescue operation.
And then that civilian arrived.
Bir sinematikte ses çok yüksek. Bir sinematikte çok ses az.
Right.
Herhalde Definitive Edition'da da bu bozulmuş olabilir arkadaşlar.
Suddenly, the military was no longer in charge and the rescue operation was called off.
So what are they up to?
All I know is there's a naval blockade around the entire archipelago. No one's allowed in or out. Whatever the fuck is going on, there's nothing to do with humanitarian efforts. That's pretty clear.
Christ, I'm still woozy from these bloody drugs.
Ne zaman oyun başlıyor? Bir yarım saattir sinematik izliyoruz. Artık başlıyor herhalde. Bizim çar uyanıyor.
Goddamn drugs. Where the hell's everybody else? What, did they take them while I was out?
Herkesi siktirer birader, kusura bakma da.
The ship's been compromised. If you're down in the hold, I'm opening all the cell doors.
I better get the hell out of here while I still can.
A, E tekme atıyor. Shift koşuyor. İki kapı da mı açıldı? Aynen. Fark eden bir şey yok galiba.
Everybody's gone.
Get out of this house. Bir saniye, ben her şeyi toplarım.
This looks bad.
Ha, bu ne bu? Bir şey mi aldım, ne bu? Ben E ile F'nin yerini değiştirsem mi ya? Çünkü evet. Şu anda evet, şu anda ne diyor? İkinci kata mı? İkinci kata bir yol bul diyor galiba. O zaman kafama göre takılacağım ben. Allah belanı vermesin, o ne? Yok değil mi? Hiç çıkmam lazım ya benim buradan. Çıkamıyoruz. Buradan da değilmiş gibi ama bir koşarken bir garip bir hissiyat var. Aa, şurada bir şey var. Aldım onu da. Bir şey vardı, onu aldık yine. Bu bura bizim hücreydi zaten. Belli oldu, oradan gideceğiz. Çok belli, aşikar. Bura mı? Demin de F'ye alıştım diye.
Better find myself a weapon.
Evet, weapon bul da weapon'ı nereden bulacağız işte? Weapon'ı burada mı weapon? Ben görmedim mi? Weapon yok gibi gözüküyor ama burada yok. Orada da yok. Ha, bu da saplan varmış lan. Görmüyorum ki, körüm ya galiba. Ama oyunun da bir brightness az yani. Size bilmiyorum nasıl yansıyor da. Bana bayağı şey yani. Bir an önce dışarı çıkmam lazım. Ben hiç sevmem böyle alanları. Daha mı iyi bir şey aldım yine. Oyunda full loot var mıymış ya? Ben böyle sanmıyordum bu oyunu ha. Gerçi zombi oyunlarının çoğunda loot oluyor ya aslında düşündüğüm.
Guess the captain don't know most of his crew is...
Ama saçma bir şey söylediğimi fark ettim biliyor musun? Ya sus ya. Ne oluyor lan yine?
Holy shit!
Son of a bitch. Ship better not sink.
Oyun çok akıyor be.
Just fire control.
Ne oluyor arkadaş şu anda? Ne var burada? Bir şeye basmayacak mıyım burada ben? Heh.
Should be clear now.
Allah'ım yarabbim. Ananı Ört kapıyı. Güzel. Baba kaçar. Baba kaçıyor. Allah belanı, buradan gitmiyormuşuz. Oradan her türlü gidecek miyiz yani? Gel gel aman adam gel. Gel zaten savaşmak için.
Oh,
Gel. Sen.
tired of this shit, man.
Bakayım. Walker. Geberdi mi bu? Güzel. Oğlum yat aşağı amına koyayım. Yat. Yat. Yat amına koyayım. Yat. Güzel. Sol lan. Bu oyunun hissiyatı aşırı farklı ya. Bayağıdır böyle bir oyun oynamadığım için de olabilir. Ya hocam yat aşağıya ya yat. Auto aim mi var? Garip bir şey var ya oyunda.
Time to get my ass in gear.
Yat aşağı sikerim seni be. Vay vay vay. Vay. Vay amına. Düz mü? Buradan. Peki amına koyayım. Yat aşağı yat. Yat amına. Aa yorulduk mu da vuramıyoruz he. Güzel. Her zombi oyununda olan. Ne oluyor lan ki ne? Lan ne değişik bir oyuna girdik. Katman bir şey. Aa ki tekme doğru. Bir dakika. Peki. Amına koyayım çık.
At least y'all throw motherfuckers got a last meal.
Oradan gidecekmişim. Yoruldum. Gelme. Yat aşağı.
No way I'm going down with this piece of shit.
Dur dur. Malzeme var burada, gelme. Gel. Gel. Infected mi? Allah belanı vermesin. Lan siktirin gidin lan. Ne kalabalıklaştı ya.
Ya kapatma kapıyı. Aç şunu aç. Panik oldum ya. Durduk yere. <laughs> Zombinin üstüne kapattım kapıyı. Burada bir şey buldum bak. Oo. Daha iyi bir şey buldum galiba.
Shit, saint.
Ya sikerim amına koyarım senin ha. Aa, siktir git. Ya hayır. Öldün mü lan? Hocam bir saniye kalkayım ayağa sikeceğim. Bekle. Aa, öldük lan galiba. Arkadaşlar oyun gerçekten zor. Hiç kolay değil. İlginç bir şekilde şu hareketlere alışamadım bir tık. Vur kaç yapacaksın ya aslında. Şöyle. Yat aşağı. Güzel. Fena değil şu anda. Yine bir şey buldum. Ya şu kapıyı bir... Oyunda her şeye E'ye basmak istiyorum. Oyunda inatla. Yat aşağı. Bir silah milah bulsaydık. Nerede? Arkamdan mesela zombi nasıl geldi? Ses de kasılmıyor oyunda. Yat aşağı. Yat ama. Yat. Buradan üste mi? Üst üst. Allah'ım yarabbim. Yine girdik amına koyayım değişik bir oyuna.
Storm gonna tear this boat apart.
Sağlığı da H ile kullanıyormuşuz. Shotgun mı? Shotgun'ı ver. Sat. Tabanca bulduk. Bir shotgun. Heh. Baba bir dur be. Tabancan var mı? Ben iki tane silah tüketemiyor muyum? Şey kullanamıyor muyum? Nasıl? Pistol. Tamam işte şu. Nasıl tabancayı da... Tabancayı nasıl takacağım ben? Şeye. Kesin takılıyor da nasıl takılıyor? Hayır şu bölgeye.
Heh. Çok güzel buldum. Tamam. Mouse'un orta tuşu demek. Her türlü kolay. Güzel. İyi iyi. Geliyorum amına koyduklarım. Bekleyin. Pompalıyı çektim bu sefer. Oha. Evet. Dur ya şeyi harcamayayım bir saniye. Bu tabancanın daha fazla. Nasıl kalkıyor lan ayağa?
Shit. Somebody need to get this ship under control. We gotta get this ship under control or we screwed. Fucking kill you again.
Ya kalkma artık alo. Ölmüyor mu? Nasıl zombi lan bu? Allah'ım yarabbim ne kadar kötü bir eğim şeyi var ya. Oyun çok eski ya. Öyle olsa gerek diye düşünüyorum. Ya da şu an karakter gelişmediği için falan. Böyle daha iyi değil mi ya? Ben direkt göreve... Allah'ım! Bu ne? Burayı bu temizler arkadaşlar. Bak bekleyin. Bak. Dınk. Dınk. Kalk kalk. Kalkanı sikerim ha. Devam. Buradan geçeceğiz. Buradan çıkacak mıyız? Aynen. Güzel. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Sık sık. Yat aşağı. Yat aşağı. Buradan lootlayayım da şuradan hızlıca yukarı çıkayım. Bizim adamların yanına gidelim. Selamünaleyküm. Haydi.
What about them? They're your problem now. You can't just leave them here. They're civilians. If I were you, I'd worry about your own survival, Colonel. Serpo!
Orospu çocuğu. Bu arkadaki hala bu yağmur sesi.
Captain, come in!
Your captain's dead, Oh, shit!
Ne oluyor amına koyayım ya? Hadi buyur.
We're on a collision course. We have to get to the bridge. Yeah, we got another problem. We've got company.
Allah belanı versin. Nasıl bir mutasyon ya? Bana da verecek mi?
Watch it.
Geç veriyorsun. Ha. O ne?
They're coming!
Ne verdi lan bana?
Zombie!
Patlıyormuş kanka o. Bu ne bu?
Here they come.
Öldü mü bu? Öldü.
Incoming! You over, asshole! You see them?
Şuna vurun şuna. Bu ne bu? Boss mu bu?
Over there! Open your eyes!
Aman diyeyim.
Bloody zombies!
Sen zombi misin amına koyayım? Ne zombi gibi davranıyorsun? Şeye bak. Ha, nereye gidiyoruz? O ne? Yattı aşağı.
Stay here and blockade this area.
Anasını bile siktim yani. Sadece aşağı yatırmadım. Kim o kim mi? Amına bile koyarım ben onu ya. Ayıpsın.
Save the ship.
Hocam artistik taslamayın. Sıkıntı yapmayın bana, onu söyleyeyim size. Buraya mı? Ne?
Things are everywhere. Get in there! I'll cover you!
Gireceğiz de. Ha.
Bulkhead is jammed. You need to find another way.
Açılmıyor hocam. Alo.
Go back to the ladder. Hurry up. Find another way to the bridge. We're running out of time.
Başka yerden mi? O ne lan? Başka yerden mi gireceğim? Ha, aynen aynen. Buradan. Tamam be. Abi sanki yavaş. Allah kahretsin. <laughs> Adam o an bana sövse haklı mesela. Selamünaleyküm. Bir. Şöyle iki. Size değmez. Şöyle sana da bitirdik. Amına koyarım ya aşağı. Aç. Ben az az korku oyunu oynamadım ha. O buradan öldürüp insan daha mantıklı. Nerede? Orada yok. O ne? Nasıl bir ses? La amına. Ölmüyor. Ya öl lan. Öl lan. Allah kahretsin.
Yat. Ay! Ay! Buna koyarım yat. Ya zombi öldürmedik ha. Aç. Bir de cover you dedi. Beni neye nasıl coverlayacaksa. Tamam bırak abi ankorumuzu. At çapamızı at. Haydi.
Look!
Ananı sikeyim. Titanic 2. Titanic 2. Geçmiş olsun. Battık. Geçmiş olsun. Bot var mı bot? Bot da az koymuşsunuzdur. Sizi gibi ibneler sizi. Bunlar yok mu bunlar? Neredeyiz acaba? Allah bilir. Allah belanızı kaldırın ya. Evet. Steam başarı veriyor. Teşekkürler Steam başarıların için. Bir daha verme. Ne oldu? Game type public. Yok ya. Public yapma. Single player aynen. Yok. Zaten single player olacağı için.
Hey, hey, wake up. You all right?
What happened? The ship. What?
Get up.
Güzel gacı. İyi gacı.
The ship's dead in the water. Can you walk?
I can try. Where am I?
Vallahi yerim.
Paradise. But it's really not safe here on the beach.
Yerim yer. Yanına bırakmam ya.
There's an infection, some sort of plague.
Again? Fuck me, man.
The whole island's gone to hell.
Aa, biz zamanında adayı kurtardık ve tekrar mı salgın?
Yeah, I've been there before.
We'll talk later. Right now you need to move. Head for the Paradise Survival Camp.
Doğru söylüyorsun.
Look for the big treehouse.
Vallahi çok doğru söylüyorsun.
You'll find other survivors there.
Karım ol.
Take this. In the meantime, I'll see if anyone else washed up on the beach. The storm was a disaster.
Onun bu ne oğlum? Değişik değişik şeyler. Bu neymiş bu ya? Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitirelim biz en iyisi.
Go to the camp and get some rest.
Eğer beğenirseniz serinin devamı gelir tabii ki. O size bağlı. Paylaşırsanız vesaire, yani öyle bir etkileşim halinde olursak. Kısacası. <laughs> Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala kanala abone olmayan varsa lütfen abone olun. Beni artık konuşturmayın. Yeter lan. Yeter. Tamam arkadaşlar, neyse hadi görüşürüz.
Head to the shelter.
Hoşçakalın.
Dr.
Bay bay.
Williamson will tend to